Dünyanın enlerinden herkese merhaba. Bugünkü konumuz tsunamiler. Japonca bir terim olan ve liman dalgası anlamına gelen tsunami neden ve nasıl oluşur, sonuçları ve önlemleri nelerdir, bilinen en büyük tsunamilerden bazıları hangileridir? Yüksek hızda hareket eden bir su duvarı düşünün. Yıkıcı gücüyle yerinden kopardığı ve enkaz haline getirdiği ne varsa bir kısmını da alarak geri suyun içine dönmesi aslında tsunami. Ve bunu en çok yaşayan yerlerden bazıları ise Hindistan, Endonezya, Maldivler, Sri Lanka, Tayland ve Japonya'dır. Okyanus ya da denizlerin tabanında oluşan deprem, volkanik patlamalar ve bunlara bağlı taban çökmesi, zemin kaymaları gibi tektonik olaylar sonucu suya geçen enerji nedeniyle oluşan dev deniz dalgalarıdır aslında. Kasırgalar ve kıyı kayalıklarının düşmesi de tsunamileri tetikleyebilir. yüzde sekseni Pasifik yani Büyük Okyanus'ta gerçekleşir. Aynı zamanda ürkütücü bir bilgi, dünyadaki depremlerin yüzde doksanı ve büyük depremlerin yüzde sekseni bu Pasifik Okyanusu'nda ve kırk bin kilometrelik uzunlukta ateş çemberi denilen bölgede oluşur. Ve dünyanın sismik enerjisinin yaklaşık yüzde yetmiş altısı ateş çemberinde depremler olarak salınır. Bu çemberse Şili'den A B D kıyıları, Meksika, Japonya, Filipinler, Yeni Gine, Güney Pasifik Adaları ve Yeni Zelanda'ya kadar uzanır. Yani bu ülkelerde bu kadar deprem olmasının sebebi de budur aslında. Deprem nedenli tsunamilerde okyanus ya da deniz tabanındaki yer kabuğu kırılarak deprem oluşur. Suyun dengesi bozulur ve kütlesi karışır. Oluşan dalgalar açık denizlerden kıyılara doğru hızla ilerler ve kıyılardaki yerleşim alanları, tesisler, limanlar su altında kalır. Tsunami'nin ilk etkisi deniz suyunun yavaş yavaş bir metre kadar yükselmesi ve çökmesiyle belli olur. Bu dalga sonrakilerin habercisidir. Yıkıcı dalgalardan önce okyanus ya da denizden gelen gök gürültüsü ya da uçak sesini andıran bir uğultu duyulduğu söylenir ve bu durumda kıyılardan hemen uzaklaşmak gerekir. Dünya tarihinin kayda geçmiş en büyük depremlerinden biri ve tsunamisi iki bin dört Hint Okyanusu'nda gerçekleşir. Endonezya adası Sumatra açıklarında meydana gelen dokuz nokta birlik depremin tetiklediği tsunamilerin dalga boyu otuz metreye ulaşır ve beş kilometre içeriye gelir. Süresi sekiz ila on dakika arasında değişen bu deprem bugüne kadar görülmüş en uzun süreye sahiptir ve inanılmaz bir şekilde tüm gezegeni bir santimetre hareket ettirir. İnsanlık tarihinin en ölümcül doğal yıkımları arasında sayılır ve Hint Okyanusu'nu sınırlayan Endonezya, Sri Lanka, Tayland ve Hindistan dahil on dört ülkede en az iki yüz otuz bin kişinin ölümüne ya da kaybolmasına neden olur ve iki milyon insansa yerleşim bölgelerini terk etmek zorunda kalır.
iki bin on bir Japonya Tohoku depremi ise yeryüzünün en büyük beş depreminden biri sayılır. dokuz şiddetinde ve yaklaşık altı dakika süren deprem bazı bölgelerde kırk metreye kadar ulaşan tsunami'ye neden olur. Tsunami dalgaları saatte beş yüz kilometre hızla yaklaşık altı bin dört yüz kilometre uzaklıktaki Amerika Hawaii adalarını vurur. Deprem ve tsunami sonucu yaklaşık yirmi bin kişi hayatını kaybeder ve iki bin beş yüz kişi kaybolur. Tsunami sonrası Çernobil felaketinden sonra dünyanın en büyük ikinci nükleer kazası sayılan felaket Fukushima nükleer santrallerinde meydana gelir ve yüz binlerce kişi bölgeden tahliye edilir. Tsunami'nin okyanusa çektiği milyonlarca tonluk enkaz birikintilerinin yüzde yetmişi okyanus tabanına çöker ve beş milyon ton kadarı ise yaklaşık bir yıl kadar sonra A B D kıyılarına kadar ulaşır. Tanımlanabilir durumdaki parçaların Japonya'daki sahiplerine iade edildiği açıklanır ve kıyı temizliği için Japonya'dan bölgeye ekipler gönderilir. Ve tsunami'nin en ilginç eylemlerinden biri de zorunlu canlı göçü olur. Suya çekilen enkazla birlikte Japonya'ya özgü iki yüz seksen dokuz deniz canlısı türü de binlerce kilometre mecburi ilerleyişle A B D kıyılarına ulaşır. Ve bu yolculuk şimdiye kadar kaydedilmiş en uzun deniz göçü olarak nitelendirilir. Aynı zamanda dünyanın ekseninin on beş santimetre kaydığı ve bunun sonucunda yirmi dört saatlik bir günün bir nokta sekiz mikrosaniye yani saniyenin milyonda biri azaldığı açıklanır. bin sekiz yüz doksan altı Sanriku Japonya depremi tsunamisi ise sekiz buçuk büyüklüğünde yaşanan depremden sonra gerçekleşir. otuz sekiz metreyi bulan dalgalarla beraber yaklaşık yirmi iki bin kişi hayatını kaybeder. bin yedi yüz elli beşte Atlas Okyanusu'nda yaşanan Lizbon depremi ise sekiz buçuk büyüklüğündedir ve ardından oluşan tsunami hızlı bir şekilde yayılarak çevredeki kıyı ülkelerde etkili olur. Yüksekliği yirmi metreye varan dalgalar özellikle Lizbon'da çok ciddi tahribata neden olur. On binlerce kişinin ölümüne yol açan bu deprem ve tsunami güç kaybeden Portekiz İmparatorluğu'nun da sonunu getirir. Nedeni çoğunlukla deprem olsa da volkanik patlamalar da tsunami'ye sebep olabilir. bin sekiz yüz seksen üçte Endonezya adası Krakatau Yanardağı beklenmedik bir şekilde faaliyete geçer. Yüzlerce nükleer bombanın yaratacağı bir güçle patlar ve otuz metre yüksekliğinde dev tsunamilerin oluşumuna neden olur. Yaklaşık kırk bin kişi hayatını kaybederken patlamanın beş bin kilometreden duyulacak yükseklikte olduğu söylenir. Küllerin ise seksen kilometre yukarı çıktığı tahmin edilir. Ve volkanik partiküllerin oluşturduğu dev bulutlar nedeniyle bölge yıllarca karanlıkta kalır.
Oluşan akustik basınç dalgasının dünyayı üç defadan fazla daire içine aldığı açıklanır ve bu patlama aynı zamanda dünyanın atmosfer sıcaklığında iki santigrat derece düşüşe neden olur. Tarihin en büyük dalgaları arasında sayılan bir mega tsunami dalgası ise İtalya'da bir barajda gerçekleşir. İnşa edildiği dönemde dünyanın en uzun barajı olan Vajont Barajı'na bin dokuz yüz altmış üçte dağın tepesinden saatte altmış sekiz mil hızla yaklaşık üç yüz kırk milyon metreküp bir kaya düşer ve sonucunda iki yüz otuz beş metre yükseklikte devasa bir dalga üretir. Bu dev dalga vadinin çevresindeki köyleri on beş dakikada yerle bir eder ve bu mega tsunami sonucu iki bin kişi hayatını kaybeder. Ve modern zamanların en büyük mega tsunamisi sayılan son örneğimiz Lituya Körfezi Alaska'dan. bin dokuz yüz elli sekizde yaklaşık sekiz şiddetinde yaşanan depremle birlikte tahmini doksan milyon tonluk bir kaya körfezin dar girişine düşer ve suyun ani yer değiştirmesiyle dev bir mega tsunami dalgası oluşur ve bu dalga boyunun beş yüz yirmi dört metreyi bulduğu söylenir. Ulaştığı yükseklikte neredeyse tüm bitki örtüsünü yok ederek yüz binlerce ağacı kökünden söker ve beş kişinin ise ölümüne yol açar. Bilinen ve araştırmaları halen devam eden en büyük mega tsunami olduğu düşünülür. Alınan önlemleri ile tam bir başarı sağlanmasa da riskli bölgelerde uyarı sistemleri kullanılır. Aynı zamanda kıyılara yaklaşık on on iki metre yüksekliğinde tsunami duvarları yapılır ve derin kanallar inşa edilir. Ama bu önlemler suyu yavaşlatsa bile büyük dalgaları durdurmayı başaramaz ve bu dalgalar suda olanları karaya ve karada olanları da suyun içine taşır. Yani çoğunlukla bir felaketin tetiklediği bu su canavarı kıyı yerleşim alanlarının kabusu olmaya devam edecek gibi görünüyor. Dünyanın enlerinde yeni videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.